Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum tekrardan. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Şimdi çok güzel bir arabanın içerisindeyiz. Sahibi de yanımda, çok iyi bir abimiz Ömer abi, geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar 2007-2008 model Chrysler C300. Çok güzel, çok donanımlı bir araba. Arabayı otoparka bırakıyor yıkamak için arkadaşlar. Daha sonrasında da aracın başına geldiğinde arkadaşlar aracı tertemiz yıkamışlar, çekmişler ve bu anahtar şu şekilde arkadaşlar 1 2 kademe yapıyor. Bomboş dönüyordu. Yani bunun içerisindeki termiye, elektronik termiye geçen bu kontağın içindeki parça arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim. Zamak bir parça zaten. Zamanla kırılmış ve araba maalesef burada otoparkta dükkanımızın hemen karşısında tesadüf mahsur kaldı arkadaşlar. Geldik, hiçbir yerine zarar vermeden tertemiz bir şekilde bagalitlerini söktük ve kontağı da hiçbir yerine zerrece zarar vermeden arkadaşlar söktük. Kontağın içerisinde dağıttık ve problemi keşfettik. Daha sonrasından da biraz araştırdık, bir otosanayiye, Maslak sanayiye çıktık. Yedek parçasını da bulduk. Aynı şekilde yerine taktık, tertemiz topladık arkadaşlar. Şu an aracımız sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Geçmiş olsun diyorum Ömer abime buradan. Ömer abi, var mı söyleyecek bir şeyin abi?
Vallahi harikasınız. Çok beceriklisiniz. Çok memnunum. Çok teşekkürler.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ediyorum ben de. Arkadaşlar eğer sizlerin de Chrysler C300 aracının bu şekilde bir arızası olursa şayet arkadaşlar bizlerle iletişime geçebilirsiniz. 0539 670 82 31 www.immobilizeranahtar.com adresinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.